Çözüm E K P S kursları Bakırköy GAZIHOCA. Herkese hayırlı Ramazanlar dilerim. Bugün E K P S S iki bin yirmi ikiye hazırlanan, E K P S S iki bin yirmi ikiye öğretmen olarak hazırlanan arkadaşlara bizler E K P S S'de Türkiye'de bir numara marka olan Çağdaş Çözüm E K P S kursları KOCAKAFAORG Uzaktan Eğitim olarak hangi hizmetleri veriyoruz, neler yapıyoruz, onunla ilgili eğitimle ilgili bir tanıtım videomuz var arkadaşlar. Öğretmenlik E K P S S'de yaklaşık olarak iki bin civarında lisans mezunu adayın girmiş olduğu bir sınav. Gerçi iki bin yirmi E K P S'ye öğretmen olma umuduyla dört bin beş yüz beş bin kişilik bir kişi girdi. Burada Bakan Bey'in, Ziya Selçuk Bey'in farklı mekanlarda biz, e, pedagojik formasyonu olmayan Fen Edebiyat Fakültesi mezunlarını da Fen Edebiyat Fakültesi mezunlarını da öğretmen olarak alacağız. Daha sonra öğretmenken, öğretmenken biz bunlara eğitim dersleri vereceğiz demesi ama kılavuzlarda sadece pedagojik formasyonu olan adayların tercih yapması bu, e, lisans mezunları içerisinde on üç bin, on üç bin iki yüz civarındaki lisans mezunları içerisinde öğretmen adaylarını bin dokuz yüzde iki bin civarında atanabilecek öğretmen adaylarını branş olarak alımları olan öğretmen alım adaylarını iki bin civarına düşürdü. Yoksa iki bin yedi yüz civarında pedagojik, pedagojik formasyon var ama yani Türkiye'de elli yıl öğretmen alımı olsa farklı bazı branşlarda o kadar öğretmen alınmaz. O yüzden de atanabilecek sayı iki bin civarında. Burada iki bin yirmi birin Şubat ayında bir beş yüzlük öğretmen alımı yapıldı. beş yüz kişilik kontenjan dağılımları yapıldı. O arkadaşlardan bazıları göreve başladı. Bazılarının daha arşiv soruşturması deyin, güvenlik soruşturması deyin, evrak eksikliği deyin. Bazıları da göreve başlamayan arkadaşlar mevcut. Bundan önceki yıllarda öğretmen arkadaşlar iki sınav arasında üç defa alımlar yapılıyordu. Genelde beş yüz, beş yüz, beş yüz. Fakat iki bin yirmi malum pandemi artı ekonomik krizler artı sınavın Nisan ayında değil de Kasım ayında yapılması, sürenin dağılması, benim öngörülerim iki alım yapılacak. Yani Şubat'ta bir alım yapıldı.
Her ne kadar arkadaşlar Haziran, Temmuz, Ağustos gibi seslendirseler de ben Kasım, Aralık veya Ocak ayında ikinci bir alım yapılacağını düşünüyorum ve bu sayının yine beş yüzlü sayılar civarında olacağını düşünüyorum. Yani her yıl yaklaşık bin beş yüz civarında alım yapılırken iki bin yirmi E K P S ile bu sayı binli civarlarda olacak gibi. Eğer sizler de bu grubun içerisindeyseniz ve atama düşünüyorsanız ve bu sayılar arasında kalmıyorsanız iki bin yirmi iki E K P S'yi önünüze hedef koyacaksınız. Ha, iki bin yirmi iki E K P S'nin en büyük özelliği ne? Hemen yaklaşık dokuz on ay sonra Mart iki bin yirmi üçte Türkiye geneli bir Cumhurbaşkanı seçimi ve parlamento seçimleri var. Türkiye'deki mevcut siyasi iktidarlar bundan önceki senelerde de on yıldır yirmi yıldır olduğu gibi seçimlerden önce her zaman, e, bu tip şeyleri çok severler. Yani, e, seçimlerden bir yıl önce iki bin kişilik bir kadro belirlenirse o kadro bir anda beş bin altı bin kişi olur. Yani yüzde üçlük potalar kalmaz, hiçbir şey kalmaz. E, millet, siyasi iktidarlar, hükümete yakın kurumlar alabildiği kadar memur alır, işçi alır. Aynı şeyler bunlar E K P S iki bin yirmi iki sonrası da yansıyacağını düşünüyorum ben. İşte beş yüz olan alım sayıları bir anda yedi yüzlere, binlere çıkar. İki defa alım yapılıyorsa üçüncü alımlara çıkar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. E K P S iki bin yirmi iki sizler için şahsi düşüncem olarak bereketli bir yıl olarak geçecek. Niye? Çünkü alımlarda ne kota olacak ne farklı bir şey olacak. O yüzden de iki bin ikiye ayrı bir ciddiyette çalışın derim arkadaşlar ben. Biz Çağdaş Çözüm E K P S kursları, KOCAKAFA nokta org uzaktan eğitim olarak ne yapıyoruz? Biz iki bin on ikiden beri E K P S ile uğraşıyoruz. Ö M S'nin olduğu ilk yıldan beri bu işle uğraşan Türkiye'de marka olmuş bir kurumuz. Nelerimiz var? bir. Online eğitimlerimiz başlıyor. Online eğitimler, canlı eğitimler yirmi altı Nisan Pazartesi akşamından itibaren pazartesi, salı, çarşamba akşamları saat sekiz ile on arası, sekiz ile on arası lisans öğrencileri içerisinde, lisans kursiyerlerimiz içerisinde, e, matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, anayasa yani E K P S S iki bin yirmi ikinin tüm konu müfredatlarının sıfırdan başlayıp tane tane net net E K S formatıyla anlatılması. Bu anlatımlarımız bir Şubat iki bin yirmi iki tarihine kadar devam edecek. üç akşam olarak. bir Şubat yirmi dört Nisan arası ise, yani sınavdan üç ay evvel ise eğitimlerimizi hafta içi beş güne çıkaracağız. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumaya çıkaracağız. Ve bu süreç içerisinde Genel tekrar ve soru çözümleri yapacağız ve sınavın haftasına kadar devam edeceğiz. Bu arada lisans seviyesinde alanında ilk ve tek olan, ki geçen sene biz bunların on iki tanesini uygulamıştık. Bu sene ise yirmi dört tane E K P S sadece lisans, ki arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bunlar lise, zihinsel ve ön lisans olarak ayrı ayrı deneme sınavları. Lisanslara yönelik E K P S iki bin yirmi iki formatında yirmi dört tane deneme sınavlarını uygulayacağız. Ve, e, herhangi bir nedenle dersi kaçıran arkadaşlar bu derslerin tekrarlarını banttan, KOCAKAFA nokta org uzaktan eğitim sayfamızdan tekrar tekrar dinleyebilecekler. Hangi branşta olursanız olun, e, biz sizlerin en az bir doksanlı E K P S puanı almanızı planlıyoruz ki o puanlarda alanınızda bir kişi daha olsa sizi gösterir. Bununla beraber İstanbul'da oturan, İstanbul Bakırköy'de kursumuza gelebilecek arkadaşlara yüz yüze canlı, yüz yüze derslerimiz bu sene maalesef pandemiden dolayı Eylül ayında başlayacak. altı ve on bir Eylül tarihlerinde lisans gruplarımızda eğitim alacaksınız. Genel yetenek, genel kültür eğitimlerinde. Hafta içi sabah gruplarımız var. Hafta içi, hafta sonu sabah, hafta sonu öğlen gruplarımız var. altı ve on bir Eylül'de başlıyoruz. Bununla beraber matematikle ilgili sıkıntısı olan arkadaşları da bir Temmuz'la bir Eylül arası matematik yaz kursuna alıyoruz. Ki yüz yüze kurslarımıza şu anda kayıt yaptıran arkadaşları yirmi altı Nisan'dan itibaren online canlı derslerimize katılarak sınav, e, dersler başlayana kadar belli bir altyapı sağlamalarına çalışıyoruz. Yüz yüze kurslarımızın belirlediğimiz dönem fiyatı, sınıflar on beş kişi olacak pandemiden dolayı. Yani birer metre, e, uzaklık koşuluyla peşin fiyatımız dört bin sekiz yüz, taksitli fiyatımız beş bin dört yüz lira olarak belirledik. Erken kayıt indirimimizi yirmi Nisan'a kadar peşin üç bin beş yüz, taksitle dört bin iki yüz olarak belirledik arkadaşlar. E, bu gruplarımızda deneme sınavlarımızdan tutun güncel bilgiler, yani sizin E K P S iki bin yirmi ikide doksan iki doksan üç puan almamanız için, almanız için ne gerekiyorsa elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bununla beraber hocam benim branşım iyi, ben atılırım, sadece bana deneme sınavları olsa yeter diyebileceğimiz deneme sınavlarımız dediğim gibi lisans seviyesinde hazırlanmış ve içerisinde altmışar tane orijinal deneme sınavı bulunan altılı dört tane deneme sınav setimiz var. Toplam yirmi dört tane. Bu setlerden ilkini yirmi dört yirmi altı Nisan haftası kargoya vereceğiz. altı tane.
İkinci setimizi Haziran sonunda kargoya vereceğiz, altı tane. Üçüncü set Kasım'da, dördüncü set Ocak sonunda kargoya vermek istiyoruz. yirmi dört tane deneme sınavlarımız ki bu sınavların Şubat iki bin yirmi ikiden itibaren de ayrıntılı, en ince ayrıntıya kadar soru çözümlerimizi, videolarımızı da KOCAKAFA nokta org sayfasında ücretsiz olarak yayınlayacağız. Ben sadece sınav aboneliği istiyorum diyorsanız ki biz bu sınavları kitapçılara vermeyeceğiz, dağıtıcılara vermeyeceğiz. Kendimiz kargoyla dağıtacağız. Toplam yirmi dört adet sınavın ücreti iki yüz elli lira. dört defa da sekiz ile on iki lira arası kargo ücretiyle alacaksınız. Ve kargolar elinize iki ile beş iş günü içerisinde geçmesi şartıyla arkadaşlar. Sonuçta bizler KOCAKAFA nokta org olarak K P S S, E K P S S ile ilgili şu ana kadar Türkiye'de var olan ilk ve tek kurumduk. Bu sene de yine tekliğimizi gerek online eğitimimizde, gerek yüz yüze eğitimimizde, gerek deneme sınav aboneliğimizde devam ettiriyoruz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz GAZIHOCA. Arkadaşlar hepinizin Ramazanı tekrar hayırlı olsun. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Çene nasıl hocam?